Gezeceğim ülkeler içerisinde en pahalısı Norveç. Günde birer öğünle böyle hızlı hızlı atlatmam gerekiyor. Norveç'i çok az yemek yiyerek <laughs> geçireceğim. Etleri falan çekebilir miyim? Saray restoranda abi önüme hemen bu yemeği koydu. Lahmacun da geldi. Daha hala sütlaç var falan, sütlaç getireyim diyor ya. Öyle geçerken uğrayayım dedim. Ziyafete bakın ya. Norveç pahalı diye burada birazcık bütçeyi kıstım da. Günaydın. Bugün Norveç'te yeni bir gün. Hostelden çıktım. Şimdi bir markete doğru gidiyorum. Çünkü dün bir kafeteryada sandviç yemiştim. Videoda gördünüz. Ondan sonra da bir meyve suyu içmiştim. Orada otuz doları bırakınca aha dedim. <laughs> Bu böyle gitmez. <laughs> Artık markete doğru yöneleyim dedim. Bu arada gezeceğim ülkeler içerisinde en pahalısı Norveç. O yüzden buraları günde birer öğünle böyle hızlı hızlı atlatmam gerekiyor. Normalde biliyorsunuz ben hep su orucu tutuyordum Texas'tayken. Orada alışkınım böyle günde bir öğün yemeye, hiç yememeye falan. O yüzden seyahatin bu aşamasını, yani Norveç'i çok az yemek yiyerek <laughs> geçireceğim. Diğer gittiğim yerlerde biraz daha çok yiyeceğim. Mesela Danimarka buradan bir tık daha ucuzmuş. İsveç biraz daha ucuz. Finlandiya biraz daha ucuz. Gittikçe daha ucuzlaşacak yani. En pahalı yerden başladım ilk başta. O yüzden şimdi şu Joker'e girelim bakalım. Bir sandviç mandviç, kahve falan bir şeyler alalım. Şu sandviçler mesela yedi dolar sekiz dolar civarı. Şöyle salamlı istemiyorum da. Mesela böyle tavuklu var. Tavuklu olabilir. Boş ver sandviçi ya. Börek varmış bak. Ispanaklı börek. Peynirli börek. Bir peynirli börek aldım. Bir de proteinli işte çikolatalı süt aldım. Şu ikisi dört buçuk beş dolar tuttu. Yani boşu boşuna kafeteryada falan yememek lazım.
En dag i mai under midnattssol.
Al bakayım.
Tyrkia og Norge fant hverandres skjold.
Al bakayım.
De danset på kartet uten et ord.
Helal be.
To hjerter i havet i samme
Norveç çocuk dolu ya. Bak herkes çocuk kestiriyor. Bahar geldi Norveç'ime. Bak orada hep çocuklar oynuyor. Yürüdüm geldim böyle bir yere çıktım. Burada Amerika'nın en efsanevi başkanlarından bir tanesinin heykeli var. Franklin Roosevelt. Sebebi ne diye düşündüm şöyle bir an. Almanya Norveç'i işgal etmişti İkinci Dünya Savaşı'nda ve Amerika'da kurtarmıştı. O yüzden Minnet borcu. Burada sürekli gemilerden biri geliyor, biri gidiyor. Sabah trafiği çok yoğun. Bak ileriden de gelen gemiler var şuradan. Şuradan yanaşanlar var. Gemileri de çok şık, çok güzel. Burada da Norveçli bir balıkçı var. Oslo limanında ortam böyle. Yani burası öyle çok büyük bir yer değil. Yunanistan'da mesela Pire limanı vardı. Oraya sabah saat yedi gibi sekiz gibi giderseniz mahşer yeri. Ben hayatımda dünyanın hiçbir yerinde o kadar kalabalık, o kadar işlek bir liman görmedim. Burayı kıyasladığın zaman burada pek bir şey yok. Ama Yunanistan'ın o kadar işlek olmasının sebebi Yunanistan biliyorsunuz her tarafında adalar olan bir ülke. O yüzden o adalara Atina'dan, Pire limanından ulaşabiliyorsunuz. Burası da meydan ve yine her <laughs> zamanki gibi çocuklar var. <laughs> Bunlar da Norveç'in spor yapan halkı. Burada halk çok fazla bisiklete biniyor, yürüyüş yapıyor. Ve kış sporlarında da Norveç çok iyidir. Her zaman böyle kayak sporları olsun, işte snowboard ve böyle kayakla yüksekten atlama sporlarında olimpiyatlarda çok fazla madalya alırlar. Çocukların hepsi sarı sarı, civciv gibi. Bu ülkede Avrupa'nın geneline benzemeyen bir şeyler var. Yani Almanya'da, İtalya'da falan gittiğim zaman görmüştüm. Çok fazla göçmen vardı ama bazı ülkelerde çok az göçmen vardı. Mesela Polonya'da çok az göçmen vardı. Burada da işte az göçmen e, görüyorum. Afrikalılar var, Müslümanlar var ama bunlar sadece ga- sanırım Oslo'ya özel bir şey. Yani iç kesimlere gittiğinizde o kadar da göçmen olacağını sanmıyorum. Genelde zaten göçmenler hep büyük şehirlerde oluyor. Burada da işte Afrikalı ve Orta Doğulu tek tük göçmene rastlıyorsunuz. Yani mesela ben böyle kamerayı çevirdiğim zaman çok az sarışın olmayan insana rastlarsınız. Bakın yani genelde tablo böyle. Hep böyle gördüğüm insanlar sarışın. Ara sıra işte Afrikalılar falan çıkıyor karşıma. Ama yani genel anlamda Norveç öyle çok fazla göç almamış. Herhalde ülkelerinin politikası böyle. Norveç'te genelde Norveçlileri görüyorsunuz. Bu da tabii ki hizmetlere yansıyor. Çünkü o kafeteryada çalışacak birini bulamıyorlar. Genelde böyle üniversitede okuyan birisi gelip orada part time çalışıyor. O da işte işi savsaklıyor. Müşteri kalktığı zaman mesela masasını toplamıyor, silmiyor.
Etrafı düzenlemiyor falan. Zaten paraya da ihtiyacı pek yoktur. Hani dedim ya, Norveç halkı zaten çok zengin. E bu zenginliğin üstüne bir de mülteci de almadığınız zaman ayak işlerini anca işte yeni mezun olmuş, part time çalışan insanlara bırakıyorsunuz. Ama Almanya mesela böyle değil. Almanya'da çok fazla mülteci var. Dolayısıyla hizmet sektörü gümbür gümbür çalışıyor orada. Amerika böyle değil. Amerika'da hizmet sektörü kaliteli. Bazı arkadaşlar bana diyorlar ki abi yeter artık senin böyle arkadaşlarınla videolar yaptığın, kalabalık videolar yaptığın. Seni tek videolarda görmek istiyoruz. Tek videolarını <laughs> özledik. Bazıları da diyorlar ki abi işte bu ya, böyle kalabalık videolar yap, bol insanlı videolar yap diyorlar. Biraz ondan biraz bundan yapıyorum. Bu video birazcık tek başıma oldu. Of, şu güzelliğe bak ya. Kafeteryada saat kulesi var. Girişte böyle bir kuş heykeli. Yürüyelim bakalım. Burası güzel bir caddeymiş böyle. Binalar ne kadar güzel yalnız, bakar mısınız şu mimariye ya? Ve bunların hepsinde de yangın merdiveni, yangın prosedürleri, işte yangın söndürücüler falan hepsinde var. Bir yere gittiğin zaman kalmaya hiç böyle bakmana gerek yok. Acaba buranın yangın merdiveni var mıdır? Bu da Starbucks kahvaltısıymış. God Morgen diyor. Günaydın. Kahve ve sandviç, bol yumurtalı, seksen dokuz kron. Ben Starbucks'tan uzun yıllardır hiçbir şey almıyorum. Karton kaplara dünyanın parasını ödemeyi beğenmiyorum. Gidiyorum, böyle küçük işletmeciler oluyor. Onlardan alıyorum genelde. Sabah olduğu için böyle kafeteryalar hep boş. Ben buraya geldiğimden beri bayağı erken kalkıyorum. Enteresan binalar. Burası da Oslo'nun yat limanı. Küçük teknelerin, yatların, yelkenli teknelerin bulunduğu yer. Burada bir Porsche tanıtım yeri var galiba. Elektrikli miydi ya bu? Evet, elektrikli.
Nordlyset danser på himmelen så klar, en stille sang fra fjerne stjerner svar. Vinden hvisker gjennom fjord og fjell, en hemmelighet den forteller det.
Evler o kadar özgün bir mimariyle yapılmış ki neredeyse hiçbiri birbirine benzemiyor.
Tusen blå drømmer i mitt hjerte bor, om en fremtid lys der håpet gror.
Sammen skal vi finne veien over fjell og dal til evighet.
Gemi bayağı hızlı gidiyormuş yani. Burada da köpek gezdiren insanlar var, park var.
Snøen faller lett, et hvitt teppe legges ned, men under isen en ny vår beredes.
Burada da film çekiyor Norveçliler.
Livet venter sterkt og vilt og fritt, som elvene som renner ut i det store blå.
Evet, bu gördüğünüz yer işte komple şuradan şöyle şu taraflara kadar hep Oslo şehri. Gördüğünüz gibi manzaranın içine çok fazla bina girmiyor.
Tusen blå drømmer i mitt hjerte bor, om en fremtid lys der håpet gror.
Genelde hep yeşillik var. Adamların başkenti bile bu kadar yemyeşil ve bu kadar az yerleşim yeri var.
Sammen skal vi finne veien frem, over fjell og dal til evighet. Selv om mørket truer og natten er lang, skal vi holde sammen i sang og i klang.
Şimdi orta halli Norveçlerin yaşadığı Grünerløkka isimli semte geldim. Grünerløkka. Bu arada şu Joker isimli marketler bir zincirmiş. Ben de buradan kahvaltımı yapmıştım. Burada hem Joker var hem seven Eleven var. Şöyle bir yola girdim. Sağda ve solda sıra sıra hep aynı ağaçları dikmişler. Bu ne ağacı arkadaşlar? Bilen var mı acaba? Bileniniz varsa lütfen yorumlara yazsın. Böyle çırılçıplak bir ağaç. Diğer ağaçlar hep aynı. Hep bundan. Sanırım Orta Doğuluların olduğu sokağa girdim. Arkamda Damaskus Restaurant var. Yani Şam restoranı. Burada İstanbul resimleri. Ortaköy Camisi. Kız Kulesi. Vay be. Saray Restaurant. Halal diyor. Ve tam karşıda da İstanbul Restoran. Lahmacun var. Lahmacun etli ekmek. <laughs> O zaman şu etleri falan çekebilir miyim?
Şimdi ben Türkçem biraz Tabii tabii.
Tamam. İçeri girsem olur mu? Sağ ol abi. Tamam. Evet, şimdi mutfağa geldim. Saray restoranda et pişiriyorlar burada. Şöyle sunumları var. Kolay gelsin. Burada da çay demleniyor arkadaşlar. Bu caddede üç dört tane böyle Türk restoranı varmış. Abi öyle söyledi. Şurada da büyük bir cami resmi var. Saray Restaurant.
Bu arada bu resmin sahibi Arif abi, yani mekanın sahibi. Şimdi sohbet ettik kendisiyle. Bunu bir ressam çizmiş ve şu anda da dünyaca ünlüymüş. Abi önüme hemen bu yemeği koydu. Hazır gelmişsin dedi, şunu ye dedi. Çok mahcup etti beni ya. Eyvallah. Saray Restorant'ta öğlen yemeğimizi yiyelim bakalım.
Üç sene yanıma oturdu. Ha tamam kalktı gitti geldi de yok tamam.
Günde bir öğün yemek yerken ikiye çıkardık şimdi.
Hiç kayıtman mı?
<laughs> Norveç pahalı diye burada birazcık bütçeyi kıstım da. Burası benim geldiğim en pahalı ülke ya.
Yok ya oğlum. Geçen hafta Fransa'ya daha pahalı Fransa.
Yok oğlum. Paris.
Paris daha pahalı. Paris pahalı. Oslo mu Paris mi desem Oslo.
Çok güzel olmuş ha.
Sen bunu arabaya girebiliyor musun?
Lahmacun da geldi. Çay da var. Türk çayı. Fincanda. Öyle geçerken uğrayayım dedim. Bak şu ziyafete bakın ya. Bir sürü şey yedirdiler ya. Lahmacun yedim. Bir sürü tavuk yedim. Patates kızartması yedim. Daha hala bir şeyler getirmeye çalışıyor. Arif abi valla çok kral adammış. Saray Restoran'a mutlaka gelin. Yemekler çok güzel. İlgi alaka çok güzel. Hizmet çok güzel. Valla öyle geçiyordum uğradım yani kapıdan. Şöyle bir selam vereyim çıkayım demiştim. Sağ olsunlar çok candan çok böyle samimi bir şekilde ağırladılar beni, eyvallah. İşte sofranın halini görüyorsunuz. Daha hala sütlaç var falan, sütlaç getireyim diyor ya. Bu da yolun karşı tarafı İstanbul Restaurant. Menüyü çekiyorum ama karnım tok. Şimdi buradan bir dernek varmış, Türk Derneği, oraya doğru gidiyorum. Burada böyle bir heykel var. Çok enteresan. Pırıl pırıl. Hah. Bu arada az önce gittiğim saray restoranda video çekilmek istemediler. Bazen oluyor öyle. İnsanlar video çekilmek istemiyor. Sonra bana çemkirmeyin yani. <laughs> Vay niye onları çekmedin diye. Yani ben soruyorum ama insanların tercihine kalmış. Yani onlardan izin istiyorum. Eğer istemiyorlarsa çekmiyorum.
Norveç'in Müslüman mahallesini buldum, Oslo'nun. Karşı tarafta bir berber var. İstanbul Frisör yazıyor. Aa, caddeyi görüyorsunuz. Sadece Müslümanlar var burada. Safari Restaurant, Uduk Kafe. İşte burada da sanki böyle cami cemaati dağılmış gibi görünüyor. Herkes Orta Doğu ve Afrika'dan gelmiş belli yani. Burada bir dernek var dediler ama derneği görmedim. Türk derneği var dediler. Neyse, botanik park varmış. Şimdi botanik parka gideyim. Evet, bu mahallede konuşulan dil Arapça. Şurada çocuklara bakan bir Müslüman kadın var. Burada evsizler var ki hiçbir yerde görmedim Oslo'da ama ilk kez bu sokakta görüyorum. Evsiz mi bilmiyorum. Belki de öyle takılıyorlar sadece. Alkol alıyor olabilirler yani. Evet, Müslüman mahallesi de böyle. Buradan şimdi dümdüz yürüyüp Botanik Park'a gidiyorum. Botanik Park'a geldim. Şu yolun güzelliğine bakar mısınız? Norveçliler doğaya, bitkilere, gıdaya çok önem veriyorlar ya. Bilmiyorum hiç duydunuz mu ama burada kuzeyde bir Svalbard diye ada var. O adada kıyamet ambarı diye bir şey var ve orada dünyadaki tüm tohumları birkaç örnekle orada muhafaza ediyorlar. Hani dünyaya bir şey olursa bir gün, geri dönülmez bir felaketle karşılaşırsa dünya, oradan devam edilsin o tohumlarla, tekrar üretim yapılsın, tekrar besinlere kavuşulsun diye böyle bir düşünmüşler. Ayrıca Svalbard adasına dünyanın tüm milletlerinden herhalde herkesi çağırıyorlar, gelin burada yaşayın diyorlar. Türkiye'de de öyle bir haberlerde okumuştum internette.
yedi Şubat iki bin yirmi beşte resmi gazetede yayımlanan bu karar hem Türkiye hem de Norveç'e bağlı Svalbard takım adaları için bir dönüm noktası niteliğinde olabilir. Sadece üç bin kişinin yaşadığı bu bölgede artık Türkiye vatandaşları oturma izni, mülk edinme, ticari ve bilimsel faaliyet haklarına sahip.
Hani Svalbard'da yaşayabilirsiniz diyorlar ama Svalbard'da yaşayamazsınız abi. Sakın öyle bir <laughs> hata yapmayın çünkü haritadan bir bakın nerede olduğunu anlayacaksınız ne demek istediğimi. Yani Norveç kuzeyde diyorsanız Rusya'nın ana karasında hiçbir yer Svalbard'dan daha kuzeyde değil. Öyle söyleyeyim size. Hani dondurucu soğukların olduğu Sibirya Svalbard adasından daha aşağıda, daha güneyde. O yüzden kutup ayılarının da yaşadığı bir yerden bahsediyoruz. Pek hoş olmaz yani orada yaşamak.
Bu huzuru bulamazsınız yani. Bu yeşillikleri, bu güneşli güzel havaları bulamazsınız eğer oraya giderseniz. İşte huzurlu Norveç halkı. Çocukluğu doğanın içinde yaşayan, huzur içinde yaşayan Norveç halkı.
Hiljaisuus hengittää metsässä.
Her yerde çocuklu kadınlar.
Vanha mies kuulee sen unessaan.
Bu arada ağaçlar muazzam güzel ya. Bahar tüm güzelliğiyle kendini gösteriyor.
Ei sanoja, ei ääntä, vain tuntuu, kuin joku kutsuisi syvältä meristä.
Adamlar drone'la camları yıkıyorlar ya. Harika.
Jeg er fisken du aldri så, men du kjente meg i drømmen i går. Stillheten var min sang til deg, fra saltet hav til snødekte jord. Kald sieluyhteys ei tunne rajoja.
Bak drone'u kullanan adam da şu şezlonga uzanmış.
Kald stillheten kjenner ingen grenser. Kald sieluyhteys ei tunne rajoja.
Norveç'in mimarisi ne kadar özgün değil mi ya?
Dal og stillheten kjenner ingen grenser.
Şu binaların kendine özgü bir tarzı var hep.
Kal kaksi maailmaa, meri ja maa. Talo värden er havet og jord. Dala yksi sydän, yksi laulu. Talo en sang, et hjerte.
Under stjernene jeg sender deg drømmer. I dønningene hviskes hemmelige lyder. Du svarer med dine hender i jorda, som om du vet jeg lever for deg.